Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. Granite Hayal Yapı ve Ürünleri Sanayi'nin talep toplama tarihleri değişti arkadaşlar. 5-6 Nisan olarak revize edildi. Şimdi çıkan habere baktığımız zaman Granite Hayal Yapı ve Ürünleri Sanayi Ticaret AŞ'nin paylarının halka arzı önümüzdeki hafta yapılması öngörülen diğer halka arzlarla talep tarihlerinin çakışmaması için 31 Mart 1 Nisan 2021 yerine 5-6 Nisan 2021 olarak revize edilmiştir. Granit paylarının halka arzı 5-6 Nisan tarihleri arasında 16.46 fiyatla borsa satış yöntemiyle yapılacak olup Sermaye Piyasası Kurulu tarafından onaylanan tasarruf sahiplerine satış duyurusunun revize edilmiş hali ekte yer almaktadır şeklinde açıklama var arkadaşlar. Revize edildi. Tarih 5-6 Nisan olarak revize edildi. Bilginiz olsun. 31 Mart ve 1 Nisan'dı. Bunun yerine 5-6 Nisan olarak revize edildi arkadaşlar. 16.46 fiyattan eşit dağıtım olarak yapılacak. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.